Evet arkadaşlar, yirmi ikinci sorudan devam ediyoruz. E, metni okuduğumuzda arkadaşlar e, bir kişinin yazarda meslek edinmemesinden bahsediyor. Ben bir e, ben amatör, amatörüm, yazar kimliğimi kuşanabilmiş değilim. Aynı zamanda bir kendisi hakkında değerlendirme yapıyor. Bu bir öz eleştiridir arkadaşlar. Yazarak para kazanır ve sadece bunu yapar hale gelirsem yazamam. Çünkü bir kitap daha yazmam lazım, yoksa aç kalacağım diye gerilemeye başladım. Başka işler yapıp hayatı başka şeyler yerlerden kazanıp geri kalan zamanda da yazmaktan memnunum. Yani bitirmem gerekmiyor yazdığım romanı. Bunu çıkarmak mecbur, mecburiyetindeyim diye düşünmüyorum. Bu da bir rahatlık, ferahlık veriyor bana. Bu metne göre arkadaşlar Ceyhan seçeneği çıkmayacaktır. Yazarken hep kaygı duyarım. Yeni kitabım öncekilerden daha iyi olsun, daha çok satsın isterim düşüncesini benimsemesi beklenemez. Bunu dile getirmesi, ifade etmesi de doğal olarak beklenmeyecektir. yirmi üçüncü soruya baktığımızda yine bu metne bağlı olarak e, bu yazar diyor. E, bu sözleri söyleyen biri aşağıdakilerin hangisiyle nitelendirilebilir? E, ilk cümlede ne diyordu arkadaşlar? Yukarıya baktığımızda ben bir amatörüm, yazar kimliğimi kuşanabilmiş değilim. Kendisi hakkında değerlendirme yapıyordu. Bu bir öz eleştiridir. Doğal olarak cevabımız Adana olacaktır bu soruda. yirmi dördüncü soruya geldiğimizde ayraç içindeki açıklamayla uyuşmamaktadır diyor. Gençler cevabımız e, dördüncü seçenek, yani Denizli olacaktır. Eli yatkın demek arkadaşlar. E, elle yapılan işlerde becerikli insanlar için kullanılır. Buraya okuduğumuzda refah düzeyi aylaklığa elverişli dediğimizde müsait anlamında kullanılmış arkadaşlar. Dolayısıyla ayraç içerindekiyle uyuşmamaktadır. Diğerlerinde bir sıkıntı yok. Cevabımız Denizli olacak. yirmi beşinci soruya bakalım. Biliyorsunuz herhangi bir yöntem yok burada gençler. Ee, anlamsal ve yapısal açıdan uyan sözcükleri, e, kelimeleri arıyoruz bu metinde. Şimdi bu açıdan baktığımızda e, insanlar en çok e, pek çok özelliklerini kalıtım yoluyla, e, kalıtım yoluyla kimden geçer? Annemizden, babamızdan arkadaşlar. Şimdi büyüklerinden demek e, doğru değildir. Her büyüğümüz bizim e, kalıtım yolu, şey, genetik açıdan e, bağlantımız olan kişi değildir. Çevre kesinlikle olmaz. Anne sınırlandırıyor gençler. Baba da olabilir. Dolayısıyla bu da olmaz. Aslına bakarsanız atalarından dediğinde her şey atalardan geçecek diye bir şey yok. Hani bununla e, hemen hemen aynı. Ama yine de kararsız kalıyorsanız, hani Ceyhan seçeneğini bu ilk kelimeye göre bulamıyorsanız bir sonrakine bakın. Bilimsel araştırma yüzün üzerinde genin vücut yapısını belirlemede etkin, faal olduğunu e, ifade ediyor. Şiddet e, kelimesi buraya uygun değil, şiddetle. Doğal olarak cevabımız net bir şekilde Ceyhan çıkacaktır.
yirmi altıncı soruda gençler, e, altı, altı çizili sözlerle anlatılmak istenen hangisidir diyor. Şimdi birincisine baktığımızda yaşadıklarımızın altını çizmek. Gençler biz bir şeyin altını çiziyorsak oraya dikkat çekmek için yapıyoruz değil mi bunu? Bu açıdan baktığımızda dikkat çekmek, yaşananlara dikkat çekmek anlamı var burada. İkincisi e, gözle görülür, elle tutulur duruma getirmek, somut hale getirmekten bahsediyor. Burada anlatılana somut nitelik kazandırmak anlamı çıkar. Cevabımız Bursa olacaktır bu seçenekte. Bu soruda pardon. yirmi yedinci soruya geldiğimizde, yirmi yedinci soruya. Evet. Bu parçada elekten geçen ve eleğin üzerinde kalan kısımlardan bakmak. Arkadaşlar elek hangi amaçla kullanılır? Yani özgün bir mecaz gördüğünüzde ilk başta gerçek anlamını düşünün. Biz eleği bir şeyi ayıklamak için kullanıyoruz. Ya işte taşından ya da iri parçalarından ayıklamak için. Yani yukarıda kalanla aşağıda kalan birbirinden e, nitelik açısından farklılık gösteriyor. İyi olan ve kötü olan e, açısından. E şimdi bu metin de eleştirmek üzerine kurulmuş. Dolayısıyla eleştiriyle ilgili, eleştirmekle ilgili hem olumlu hem olumsuz yönleri dikkate almak anlamını kastediyordur. Alttakileri ve üsttekileri ifade ederek cevabımız Edirne olur yirmi yedinci soruda. yirmi sekizinci soruya baktığımızda gençler, kalemde de bir sıkıntı var, titreyip duruyor. Evet, mecazlı söyleyiş yoktur. Arkadaşlar, içinde yaşadığımız çağa baktığımızda dediğinde burada gerçek anlamıyla kullanılmış. Dolayısıyla Adana olacak cevap. Diğerlerinde, diğerlerinde baktığımızda işte ee, kalem kafayı yedi arkadaşlar. Kalem kafayı yedi. Evet. Ee, bu parça hangisinde mecazlı söyleyiş yoktur? Yakıt olmak. Arkadaşlar ekonomiye yakıt olmak. Yakıt biliyorsunuz e, araçlarla ilgili burada mecaz anlamda kullanmış. Öğütmek mecaz anlamlı bir sözcük. E, sistemlerin altında ezilmek somut bir şeyken soyut anlam kazanmış. Mecaz var. Makas bu cümlede mecaz anlamda kullanmış. Cevabımız net bir şekilde Adana olur. yirmi sekizinci soruya baktığımızda evet, bir görsel var. Aslında tamamen soruyu renklendirmek amacıyla koyulmuş bir görsel. Ee, hiçbir etkisi yok. Şimdi metne baktığımızda beynin sağ, e, sol yarımküresi vücudumuzun sağ tarafını, sağ yarımküresi de sol tarafını yönetmektedir diyor. Dolayısıyla beynin sağ lobunun sol lobuna göre daha gelişmiş olması durumunda solaklık, durumuna solaklık denir. Şimdi buradan diyor e, çıkartabilecek yargı hangisidir? Çok net bir soruydu. Sınavın belki de en net sorusuydu. Solak olan insanların beyninin sağ lobu sola göre daha gelişmiştir. Solu kullandığı için, şey sağ kullandığı için solak olmuştur diyoruz arkadaşlar. Cevap Edirne oluyor. Evet.
otuzuncu soruya geldiğimizde numaralı şeyler veriyor, cümleler veriyor. Ee, iki numara cümleyle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Gençler, birinci cümlede dikkat ederseniz Birinci ve İkinci Dünya Savaşı yıllarında yaşayan sanatçıların daha çok ızdırap, sıkıntı, yoksulluklar içinde yaşadıklarından dolayı bu durumun sanatına yansıtmasından bahsediyor. E, bu olguyla ilgili arkadaşlar ikinci cümleye baktığınızda bir örnekleme, bir nevi açıklama yapıyor. Özellikle Orhan Veli ömrünün son en güzel yıllarını İkinci Dünya Savaşı yıllarında geçirdiğinden sanatçının şiirlerinde huzursuzluk, kaçış geleneği başkaları göze çarpar diyor. E, cevabımız bu açıdan net bir şekilde Ceyhan çıkar. Bu cümlede, birinci cümledeki olgunun bir sanatçının üzerinde bıraktığı etkiyi açıklamış oluyor ikinci cümlede. otuz bire geldiğimizde e, bu parçadaki numara cümlelerin hangisinde söz edilen kitabın nesnel bir yaklaşımla kaleme alındığını görürsünüz diyor. Arkadaşlar beşinci cümleye geldiğimizde romandaki olayların çoğu yerde makale yazılır gibi, biliyorsunuz makalede nesnel bir anlatım ön plana çıkar. E, makale yazılır gibi anlatıldığını belirtmekte yarar var. Dolayısıyla makalede nesnellik vardır. Burada nesnelliği vurgulamış olur. Cevabımız Edirne olacak. Evet. Yine iki parçalı bir soru. İki parçalı bir soru. Biraz küçültelim. Evet. Şimdi birinci metinde gençler ikisinin birleştirmesinden bahsediyor. Diyor ki ünlü psikolog savaş gibi insanların koruma içgüdüsünü harekete geçiren güven duygusunu zayıflatan bir yaşantının ruhsal yapıyı çok zedelediğini, kırılgan ruhsal özellikler taşıyan kişilerin savaş travmasından en çok etkilenen kişiler olduğunu söylüyor. Yani e, kırılgan yapıya sahip, e, sahip insanlar savaş dönemlerinde daha fazla etki altında kalıyor. İkinci cümlede de bundan bahsediyor aslında. Kimler kırılgan bundan bahsediyor. Kırılgan kişilerin başında çocuklar, yaşlı hastalar, daha önce ruhsal rahatsızlık e, geçirmiş kişiler ve psikomatik hastalık geçirmiş kişiler gelir diyor. Doğal olarak bu tarzda kişiler savaştan daha fazla etkilenecektir anlamı var. İkisini birleştirdiğimizde ve bu da Adana'da ortaya çıkıyor. Bazı çocuklar, yaşlılar, hasta ve psikolojik hastalık geçirenler savaş karşısında zayıf düşmekte, hatta bu tür kişiler diğerlerine göre savaştan daha fazla zarar görmektedir. Bazı çocuklar, yaşlılar, hastalar dediği özellikle psikolojik açıdan sıkıntı yaşayanları kastettiği için ikisini birleştirmiş şekli arkadaşlar Adana'da ortaya çıkar. Cevabımız Adana. otuz üçe geldiğimizde yaratıcı düşüncenin işlevinden söz edilmemiştir diyor. Ee, birinci cümlede söz ediliyor arkadaşlar. Yaratıcı düşünce engel aşmak, sorun çözmek için gereklidir diyor. İşlevinden bahsetti. İkinci cümlede gençler işlevinden bahsetmiyor. İmgelere ve tasarıma dayanan düşünce biçimiyle gerçekçi düşünce arasında kurulan bağlantıda oluşur diyor.
E, bir açıklama yapmış, işlevinden bahsetmemiş. Üçte de aynı şey geçerli, içeriğinden bahsediyor. İçeriği aritmetik, mantık, estetik ilke ve kurallara göre değerlendirilir diyor. Cevabımız Ceyhan çıkar. E, dörde bakalım yine. İnsana kişilik kazandıran kişiliğe özgü ve ayır, e, ayırıcı davranışları oluşturan yaratıcı düşüncedir diyor. E, bir işlevinden bahsetti. Bu düşünce olmazsa insanın, toplumun, uygarlığın gelişiminden söz edilemez. Yani bunların gelişimini sağlayan bir şeydir diyor. E, doğal olarak bir işlevinden bahsetmiş oluyor. Cevabımız Ceyhan oluyor. otuz dördüncü soruya baktığımızda e, hangisi söylenemez bir dil bilgisi sorusu. Birinci cümlede tamlayan işaret zamiri olan belirtili isim tamlaması vardır diyor. Bakın onun ötesinde dediğinde arkadaşlar bu tamlayan, bu tamlanan, e, onun kelimesi bir zamir. O ve onlar insan dışı varlıkları e, göstermek için kullanılıyorsa arkadaşlar işaret zamiridir. Yani burada da e, bir yükten bahsediyor. Onunla onu işaret ediyor. Doğal olarak işaret zamiridir. Kişi zamiri değil. Cevap şey Adana doğrudur. İkinci cümlede özne sıfat tamlamasından oluşmuştur diyor. E, ikinci cümleye baktığımızda konsolun üzerinde eski usul bir saat duruyordu. Duran ne? Eski usul saat. Şurası öznemiz. Nasıl saat? Eski usul bir sıfat tamlaması. Bu da doğru. Üçüncü cümlede belirtili isim tamlaması dolay tümleç içinde yer almaktadır. Şimdi vardı, nerede vardı? Perdeleri tamamen inik pencerelerin önünde. Şurası dolay tümlecimiz oluyor. Pencerenin önü belirtili isim tamlaması. E, o zaman Ceyhan'la doğru. Dördüncü cümlede özne grubunun içerisinde belirtili isim tamlaması vardır diyor. Dördüncü cümlede bakın duran ne? Ayak ucu kapıya dönük olan bir yatak. Şu özür dilerim şurası. Ee, öznemiz ne ucu? Ayak ucu. Bu bir isim tamlaması belirtisiz. Sadece ikinci eki aldığı için bu da doğru. Tamlanan ortak belirtili isim tamlaması vardır diyor. Gençler yatağın üzeri ve yorgan uçları iki tane belirtili isim tamlaması var. Yalnız bunlarda öge ortaklığı yok. Yani tamlanan ortak değil ya da tamlayan. Edirne yanlış olacaktır diyoruz. Evet otuz beşte bu sözlerin sahibi aşağıdakilerden hangisinden şikayetçidir? Tartışma programlarıyla ilgili yorum yapıyor. Ee, bir e, yorum yapmış kendince. Çoğu zaman tartışma programlarında iki kişinin bazen sunucuyla beraber üç kişi aynı zamanda konuştuğunu görüyoruz diyor. Ee, çoğu düşünceler basmakalıp bilgilerden oluşuyor. Sanırım orta yoldan habersiz olmak ya da benim istediğim olsun en doğruyu ben düşünüyorum durumu mevzu bahis. Anlamak zor. Yani herkes kendi düşüncesinin doğru olduğunu söylüyor. Devamında ise her düşüncenin aslında bir şeyler taşıdığından bahsediyor ve aralarında bir ilişki olduğundan bahsediyor arkadaşlar. E, metnin devamında. Bu açıdan baktığımızda otuz beşinci soruda arkadaşlar cevabımız Adana çıkacaktır. Konuşmacılar birbirlerinin düşüncelerine saygı göstermemelerinden şikayetçidir. Herkes kendi düşüncesinin daha iyi düşünce olduğunu ifade ettiği için.
Evet, otuz altıncı soru. Gençler bakın derslerde de şunu söylüyordum. Uzun sorudan korkmayın. Uzun soru kolay sorudur. E, bu soru da sınavın en net sorularından biri. E, Nikola Tesla ile ilgili bir metin. Tesla'nın okuduğunuzda metni arkadaşlar okumuşsunuzdur. Ben hemen özetleyeyim. Tesla'nın birçok buluşun sahibi olduğundan bahsediyor. Yalnız yaşadığı dönemde e, bir otel odasında sefalet içinde yaşadığını ve öldüğünü, ölümünden kırk yıl sonra yaklaşık, bakın şuradan itibaren söylüyor. E, onun e, kıymetinin bilindiğini, e, buluşlarının kabul edildiğini ve günümüze kadar da kaldığından bahsediyor. Bu açıdan baktığımızda arkadaşlar cevap Edirne olacaktır, ulaşılabilir dediği için. Yaşadığı dönemde hak ettiği değeri görmemiş, zaman ötesine de bir bilim insanıdır. Gençler metni okuduğunuz anda cevap çıkıyor zaten. Çok net. Uzun olduğu, uzun sorudan hiçbir zaman korkmayın. Hep ifade ediyoruz. otuz yedinci soruya geldiğimizde, evet, bir noktalama yanlışı sorusu. Dersimizi, benim dersleri dikkatli dinleyenler zaten biliyordur. Çoğumuzun da farkında olduğu bir şey. Basit bir noktalama yanlışı olmuş. Saat onda dediğinde nokta yerine iki nokta kullanması arkadaşlar saatle dakika arasında bir yazım ve noktalama yanlışına sebep olmuştur. Bu parçada altı çizgi ifadeyle hangilerine gönderme yapılmamıştır? Yine zor olmayan bir soruydu. Arkadaşlar gönderme nerede çizmişse onun öncesinde yaşanır. Alt kısmında değil gençler. Şimdi bu okunmuşluğun diyor ya, şu kısma bakıyorum. Burada neyden bahsetmiş ya da nelerden? Henüz on yaşın e, yolun özür dilerim, henüz yolun başında olan düşüncelerine güvenmeyen yazarların yaptıkları en önemli hatalardan biri sistemli bir okuma yapmamalarından, yapmamalarından kaynaklıdır. Belirli kitapları okumadan yazar olunamaz. Bunun için beş önemli yazarın başyapıtlarını okumakla bir serüvene başlanabilir. Hangi ünlü yazara bakarsanız bakın hep bu okunmuşluğun sonunda güzel ve kaliteli yapıtlar vermişlerdir. Şimdi burada tek şeyden bahsetti. Başka yazarları, yani usta yazarları okumaktan. O da birinci cümlede vardı. Birinci cümlede vardı. Ee, bunun dışında bir şeyden bahsetmemiş. Cevabımız Edirne çıkar. iki ve üçten üç ile ilgili hiçbir şeyden konuşmadığı için bunlara gönderme yapılmamıştır. Gönderme yapmak, ele almak, ondan bahsetmek, dile getirmek, ifade etmek gibi. Evet, otuz dokuzuncu soruya geldik. Son iki sorumuz. Ee, deniz analarıyla ilgili hangisine yer verilmiştir diyor. Arkadaşlar buraya baktığımızda şimdi çeşitliliklerinden bahsediyor. Bakın işte mor sokar deniz anası, işte pusula deniz anası, e, deniz ciğeri deniz anası, yine ay deniz anası gibi işte Ee, birkaç çeşitten bahsediyor. Zararlarından bahsediyor. İşte kaşıntıya sebep olur kızarıklıkları, işte yüzücüler, balıkçılar, dalgıçlar için potansiyel tehlike oluştururlar diyor. Zararları da var. Ama beslenme şekliyle ilgili hiçbir şey vermiyor arkadaşlar. Hangilerine yer verilmiştir dediğine göre cevap bir ve iki olacak. Denizli cevabımız oluyor. Ve son sorumuzda başta üçüncü cümle diyor arkadaşlar. Şimdi burada giriş cümlesi olacak tek cümle var. O da bir. O yüzden bir ilk cümlemizdir. Birden sonra üçüncü cümle gelir. Ben sıralamayı yapayım. Ona göre okumayı yaparsınız. Sonra beş geliyor. Sonrasında iki ve en son olarak da dört geliyor. Sıralama bu şekilde gençler. Hangisi baştan üçüncü cümle olur dediği için üçüncü cümle beşinci cümle olduğu için cevabımız Edirne olacak. Evet arkadaşlar. Video burada bitiyor. Kendinize iyi bakın.